Genç Bakış'tan herkese merhabalar. Bu videomda sizlere trendyol koleksiyon ücretlerini, yani trendyol cüzdanınıza yatan ücretleri nasıl kullanabileceğinizi anlatacağım. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda trendyol koleksiyondan bahsettik ve bu şekilde de birçok arkadaşımız yüz elli T L para kazandı. Aynı size anlattığımız şekilde e, videoyu izleyen arkadaşlarımız zaten bilir. Bu tür kampanyalar için mutlaka kanalımızı takip edin. Anlık olarak e, bunlara ulaşabilirsiniz. Ayrıca de Instagram adresimizden genç bakis nokta t v adresinden de e, c-, e, çok hızlı bir şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi öncelikle kısa bir bilgilendirme yapayım sizlere. Biliyorsunuz ki trendyol e, koleksiyon şartında koleksiyon paylaşma şartı vardı ve on tane koleksiyon paylaştığımız takdirde bizlere beş T L ücret veriyordu. E, ve de bunun sınırı vardı. üç koleksiyondan en fazla ellişer T L para kazanabiliyorduk. Peki bu koleksiyonlar yattı mı? Evet, şu anda yattı. Birazdan sizlere göstereceğim. Peki ne olarak yattı? Hangi bakiyeye yattı? Sizlere bunları anlatacağım. Trendyol'a giriyoruz şimdi öncelikle. Trendyol'dan, e, bizim şu hesabım kısmına gelmemiz gerekiyor. Daha sonrasında trendyol cüzdanım var. Bakın görüyorsunuz burada. Bunu öncelikle zaten aktif etmeniz gerekiyordu. Burada şimdi, e, bakiye olarak on T L görünüyor. Daha önceleri hesap açtığımız ilk anda yirmi T L veriyordu. Fakat şu anda on T L'ye düşürdüler. Herkes on T L verilmiş durumda. Burada, e, cüzdanınıza yüklemek istediğiniz tutarı seçin diyor. Sizin alt tarafta gördüğünüz gibi trendyol cüzdanına özel indirim kuponlarım yazıyor. Ben mesela otuz beş T L kazanmışım. Her bir koleksiyondan yetmiş T-, yetmiş tane falan olmuş. Ondan dolayı da her birine otuz beşer T L vermiş durumda gördüğünüz gibi. Fakat Trendyol'un bir şartı var. Bunu kullanmak için diyor size bir T L dahi olsa kredi kartınızdan veya bankamatik kartınızdan, e, bakiyeye bir şeyler yüklemeniz gerekiyor. T L yüklemeniz gerekiyor. O zaman aktif olacaktır bunu kullanmak. Şimdi burada yüksek miktarlar var. yüz, yüz elli falan elli. Burada diğer kısmına gelebilirsiniz. Buradan isterseniz bir T L bile yazabilirsiniz. Ben on T L yazıyorum. Cüzdanınıza yüklemek istediğiniz miktar diyor. Evet, tamam dedim burada. Gördüğünüz gibi şu anda bakiye yükle dediğim takdirde yüklenecektir. Sizde buradaki kredi kartı, e, tanımlı olmadığı için ayrıyeten kredi kartı, e, bilgisi girmeniz gerek, e, bu şekilde görülmekte. Ben kendi kredi kartıma buradan tıklıyorum ve bakiye yükle diyorum. Bakın on T L'yi seçtim. Bakiye yükle dedik.
Evet, karşınıza böyle bir ekran gelecektir. üç D Security olarak sizlere, e, bunun güvenliğini sağlamanız açısından cep telefonunuza bir mesaj gelecektir. Gönder seçeneğine tıkladığınız takdirde, e, şimdi onaylanacaktır. Bakiye yüklendi. Trendyol cüzdanıma on T L yüklediniz diyor. Buradan da tamam seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonrasında gördüğünüz gibi bakiyemiz yirmi T L olarak görülmekte. Şimdi ise biz herhangi bir alışverişte o bakiye kısmını görebilecek miyiz? Onlara bakalım. Hemen herhangi bir şey satın alalım buradan. Diyelim ki gözlük olsun buradan. Herhangi bir şeye tıkladım göstermek amacıyla. Buradan geldiğimizde sepete ekle diyoruz. Ve gördüğünüz gibi alt tarafta paylaş kazan cüzdan, cüzdan kuponu diyor. Burada kullan dediğiniz takdirde, e, zaten bu kısma gelecektir. otuz beş T L cüzdan kuponu eklendi şeklinde seçeneği görüyorsunuz. Ve gözlüğün fiyatı otuz dokuz doksan dokuz T L, kargo bedava şeklinde görülmekte. Aşağı tarafta ise sadece size dört nokta doksan dokuz T L'lik bir ücret kalıyor. İsterseniz bunu otuz beş T L aşağısında, diyelim tam otuz beş T L'lik bir ürün seçtiysem burası sıfır sıfır T L olacaktır. İsterseniz bir de onu deneyelim. Hiçbir ücret ödemeden bunu yapabilirsiniz. Belki sizin ücretiniz, yani Trendyol bakiyeniz daha fazladır. E, elli T L'dir. O zaman elli T L'lik bir şey alabilirsiniz. Hiçbir ücret ödemeden. Ekle diyorum ürünümü. Buradan gördüğünüz gibi paylaş kazan cüzdan kuponu yazıyor. Burada kullan dediğim takdirde ücretini görüyorsunuz. Sadece sıfır doksan dokuz T L olarak görülmekte. Sizlere bu yüzden iki tane örnek verdim. otuz beş T L altı bir ürün seçerseniz kargo bedava olarak tabii ki yine ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Bu şekilde de sadece bir T L karşılığında bu saati de bu şekilde almış olursunuz. elli T L'lik varsa elli T L'lik bir şey alabilirsiniz. E, kuponlarınız boşa gitmemesi açısından sepetinizi ona göre doldurmanız sizin için yararlı olacaktır. Bir de sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Göründüğü üzere yüz elli T L direkt olarak bizim hesabımıza, e, yüz elli olarak yatmıyor. E, elli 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 olarak işte artık kaç yaptıysanız bütün yerlerde üçe bölünmüş durumda. Siz bunları ayrı ayrı sipariş vermek zorundasınız. Yani yüz elli T L'yi harcamak için, e, orada en azından üç tane sipariş vermeniz gerekiyor. Bunu da bu şekilde ayarlamışlar. Onu da söylemek istiyorum sizlere.
Ve sizlere bir uyarıda bulunmak istiyorum. Şimdi muhtemelen yorumlarda bunu da yazacaksınız. Ee, şimdi bu tüm alışverişlerde geçerli diyor. Fakat bazen sağlık ürünleri veya teknolojik ürünlerde sıkıntı olabilmekte. Bunun için en önemlisi aşağıda trendyol cüzdanıma özel indirim kuponlarım kısmından hangisini kullanacaksanız ona tıklamanız gerekiyor. Açılan sayfada üst tarafta elbise, tişört, saat, gümüş gibi gördüğünüz gibi birçok kategori var. Burada gördüğünüz bütün kategorilerde çıkan ürünlerin hepsini alabiliyorsunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Hala da abone olmayan arkadaşlarım varsa onlar da abone olurlarsa çok sevinirim. Bugün yine yirmi bir kırk beşte videomuz, yeni videomuz yayınlanacaktır. Mutlaka izleyin. Teşekkürler.